Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Temu'da indirim kodu nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle takipçilerimizle birlikte. İndirim kodundan faydalanmak istiyorsanız yapacağınız işlem aslında oldukça basit. Hangi ürünleri sepetinize eklemek istiyorsanız onu ekliyorsunuz. Ee, mesela mutfak ürünlerini ekleyeceksiniz. Bu mutfak ürünü eklediniz mesela ya da e, burada aydınlatıcı eklediniz. Ardından sepetinize gidiyorsunuz. Gittikten sonra indirim kodunu kullan seçeneği karşınıza geliyor. İndirim kodu kullan seçeneği üzerinden e, buraya yazıyorsunuz. Kuponunuzu yazıp uygula butonu tıkladığınızda Temu'da indirimlerden siz de faydalanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.